Ne yapıyorsun annem? Yağmur yapıyorsun. Hani fasulyeleri sulayacaktın sen? Sen fasulyeleri sula... Hayır, beni ıslatma. <laughs> Bak o gün de böyle ıslattı kendini hep. Islatma annem kendini. Hayır, hasta olursun ama. Bak bak yağmur yapıyor kendini. Ama su az annem, su çok yok ki.
Ne?
Su az ama. Nene kızar.
Anne.
Efendim.
Ben ama yağmur yapıyorum.
Tamam birazcık yap sonra bırak. Daha yapma bak. <laughs> Ay nene geliyor. Nene geliyor. <laughs> Hayır beni ıslama annem, hayır lütfen. <laughs> Yapma. <laughs> Soğuk ya Yaman su. Nasıl duruyorsun sen onda?
Ben öldüm.
<laughs> Soğuk annem su. Ben şöyle usulca gideyim, suyu kapatayım. Ben bir şey yapmıyorum anne, video çekiyorum ben. Bakın çiçeklerimiz ne güzel olmuş. Annem çok seviyor bu çiçekleri. Şöyle çekeyim de görsün. En sevdiğim şu. Şöyle oluyor ya arkadaşlar. Ya da şöyle. Efendim. Tamam annem. Şöyle çaktırmadan gidelim. Bugün hava dünden biraz daha iyi. Dün bayağı sıcaktı arkadaşlar. Böyle bir şey. Suyu kapatmam lazım. Su Yaman boş harcayacak. Evet, şöyle kapattık. Ben de bugün arkadaşlar yengemin dolaplarını sileceğim. Ama önce bir evi toparlayacağım. Kahvaltı yaptık. Onları makineye atacağım. Ondan sonra şu sobayı falan dolduracağım. Geçen gün yakmıştım ya. Sobayı doldurup öyle bırakıyorum. Bitti mi su? Ama hep ayakların çamur kaldı annem. Bak o kalanını birazcık tutalım.
Bitmiş, bitmiş.
Ben sana su getireyim, bekle.
Tamam. Ama çok
Buraya kadar gel bekle. Buraya kadar gel bekle. Şuna bir ayaklarını yıkayayım. Sonra dediğim gibi mutfağımı toparlayacağım. Onları makineye atacağım. Sobamı dolduracağım arkadaşlar. Şöyle şuraya böyle atılacak, yanacak şeyleri koymuştum. Onları şimdi güzelce sobaya basarım. Sonra işim kalmıyor. Sonra yengemlere gideceğim. Dolabını sileceğim. O zaman tekrar çekerim. <laughs> Efendim anne. <laughs> Yağmur yağmaya başladı. Bizim Yaman'ın heyecanına bakın. <laughs> Hep yüzün gülsün inşallah annem. <laughs> Uyuyordu arkadaşlar. Tam uyandı, dedi ki suyu açacağım, suyla oynayacağım, yağmur yapacağım dedi. Şansına yağmur yağmaya başladı ama durdu mu? Çok ince ince yağıyor. Küçücük. Bakın şimdi. Hava nasıl? Bulut geliyor arkadaşlar bakın. Burada bir şey yok. Şimdi arka tarafı göstereceğim size. Geliyorum anneciğim. Şimdi buradaki havaya bakın. <laughs> Bu bulut böyle geçip gelip geçecek gibi ya. Şu arkası kara bulut yok. Ama de yağmur bu taraftan geliyor. Efendim annem. Çok mu yağıyor?
çok yağmur. Ama küçük.
Hadi gel yemeğini de ye. <laughs> Bak bak bak. <laughs> Yemeğini ye annem gel.
Çok yağmur geliyor. Eve geçelim.
Eve geçelim.
Anne.
Annem.
Ben oradan ıslanacağım.
Çok ıslanma annem. Yemeğini ye ondan sonra oyna.
Bekle azıcık çıktım.
Televizyon altına git.
Hı? Ay ben çok korktum.
İleride aşağı. Yılanı öldürdük arkadaşlar ama bu zehirli yılanmış.
Ya aşağı atam tavuklar yer onu.
Yamana tak onu, yamana tak, ağaca tak da kurusun da yağmur yağsın.
İyi. Sen nasıl koydun daha onu?
Eskici gelmişti arkadaşlar. Bizim bu makine falan vardı. Birkaç tane işte süpürge falan vardı. Onları kenara koymuştum. Köy yerinde biliyorsunuz eskicilere falan veriliyor bunlar. Para ediyor. Ya da işte onun karşılığında bazen böyle tabak, işte bardak, tencere falan oluyor. Ya da işte diğer mutfak eşyaları oluyor. Onlardan alabiliyorsunuz. Ben de onlardan bir tanesi zannettim. Aslında onlardan olsa daha iyiydi. Hem ona bakması hoşuma gidiyor. Hem de böyle küçük tabak falan alacaktım buraya.
Onlardan yoktu, sadece eskileri aldı. Şöyle 150 TL tuttu. Olsun, yapacak bir şey yok. Biz de bununla çarşıya gidince bakalım tabak falan alacağım. Dediğim gibi diğerinden olsaydı çok güzel olurdu. Çünkü ona bakması çok hoşuma <laughs> gidiyor. Ne var ne yok böyle. Eskiden böyle gelirdi. Merak ederdik, bakardık. Duydum hemen. Aşağıda babaannem de yukarıya çağırdı. Onları verdik. Atmaktansa arkadaşlar böyle parasını almak daha mantıklı değil mi yani? Buradaki zaten makineyi çıkarmıştık biliyorsunuz. Süpürge vardı. Onları verdim. Şöyle paramız oldu. <laughs> Öyle arkadaşlar. Şimdi hava da çok güzel arkadaşlar. Çok serin böyle. Akşam yağdı zaten. Bugün hava böyle güzel serin. Bakalım, aslında işimiz de yok ama yine bir şeyler yaparsam çekerim arkadaşlar. Hemen bunu da çekmek istedim. Aslında telefonu yanımda götürecektim de şeyleri falan taşırken çekemeyebilirim dedim. O yüzden ben de buraya koydum. Buradan şey yaptık. Ama tabak falan olsaydı hemen telefonu alacaktım, çekecektim ama bir şey olmayınca da gelip almadım telefonu. Öyle uzaktan uzaktan <laughs> çektik arkadaşlar. Ama dediğim gibi güzel bir şey. Ne yapacağız?
Tamam.
<laughs>
Güvercini dışarı alacağız.
O yavru olan mı? Ne kadar büyümüş o.
He yavru lan o. Büyümüş değil mi? Karga gibi olmuş aynı.
Vallahi çok büyümüş.
Ağzı burnu görmüyor musun?
Anal, anal, anal.
Şimdi burayı temizleyeceğiz.
Kuşları dışarı atacak şimdi. Onları yeğilirken çekersin.
Anal, anal.
Ver.
Benim dedim.
Al. Al güvercin hadi. <laughs>
Tuştu.
Yavruyu alacak. Hadi la al.
Al yavruyu çabuk. Yaklaş yaklaş yaklaş.
<laughs> Korkuyor.
Tuş. Altardan tuş var.
Üstündekini al.
Aşağıda.
Üstündekini. He, onu al.
Tuş.
Al.
Tuş bana değdi.
Al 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 al.
Uy.
Hadi al, hadi gel. Hadi al da gel.
Ay.
Al al. Bir şey yapmaz o. Al.
Ay elim uçacak.
Hadi al onu al. Tut tut, bir şey olmuyor hadi. Hadi la.
Ama uçtu.
Al dön geri. Al dön geri.
Ha getir.
Öldürecek lan.
Ver bana. Ver uçsun.
Buraya koy. Ha. He. Al şunu bak.
Ya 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 ya.
Al. Ay ye. Al bunu ye.
Nasıl tüyleri <laughs> çekiyor muyuz?
Al bunu ye. Ay ye.
Ay onu yemiyor annem.
Kazandığınız paralara ben de ortağım ha.
Olur emmi.
Sen onu dedin, eksi 100 puan yedin işte.
<laughs> Ay nasıl büyümüş, kocaman olmuş ya Mehmet bu.
Ağzı burnu aynı senin gibi de.
Tuşu ver. Anne. Anne.
Yere kondu.
Anne.
Çıkar hadi.
Yukarıda.
Kovala. Kovalasana hadi.
Biraz geri gidelim mi biz? Gel Yaman sen.
Anne Mehmet tuttu.
Ay ne Mehmet'miş gelecek.
Mehmet tuttu. Anne.
Bak tamam gitme. Kovalama tamam mı?
Anne olsun bu.
Ne? Şimdi bu haline bakın arkadaşlar. Birazdan Mehmet burayı bir güzel temizleyecek. Sonra kuşları tekrar yerine koyacağız. Böyle temizlemesi iyi oluyormuş arkadaşlar. Yoksa işte bakteri, mikrop falan oluyormuş. O yüzden birazdan temizleyecek. Ben de ilk defa göreceğim. Bakalım beraber izleyelim. Bu kuşlar da aile arkadaşlar. Anne baba yavrusu. Bu da yeni yavruları. Hadi girin. Bak. <laughs> Onun eline de küçük bir şey ver.
O tarafa doğru. Yaman bunu tut. Tut bunu. Tut.
Buraya at. At. Buraya buraya.
La Yaman buraya at buraya.
<laughs> Buraya atacaksın anne. <laughs> Büyük bir tane bir şey tutmuş. <laughs> Elinle al. Aferin.
Tamam aferin şimdi çık buradan. Hadi ver bana. Şimdi çık ben yapayım az da.
Onu oraya oturtur Mehmet. Başka türlü olmayacak.
Ama kız geldi bana. Anne. Anne.
Efendim.
Bana kız geldi.
Hı.
Burada tamam.
Kontağı açmadan çalış.
Bitti, bitti.
Bir tık yana kaydıracak. Öyle değil.
Bu tarafa mı diye?
Bastın şeyi, düğmeyi. Ha, şimdi çalış.
Şimdi bunu neden yakıyor?
Bunu bakterili şey, bak
<laughs> Mikropları mı?
mikropları şeyleri öldürsün diye ya. Kuşlara bulaşan şey var ya.
Hı hı.
Gözle görünmeyen.
Mantıklı. <laughs> Dikkat etmeli.
İyi yapıyor.
Bizim suyu tut.
Tamam.
Tutalım.
Gerçek yüzü. <laughs> Sen bırak bırak. <laughs>
Yaman içine otur, içine.
Onu
İçine otur, Mehmet abi seni sürsün.
Ben şimdi taş atarım adam ya.
Şey batar, suyu batar, yok
hatta da.
Şöyle hepsini tertemiz yaptık. Yerine yerleştirdik arkadaşlar. Aslında Mehmet yıkadı. Biz o ara Mehmet'in abisi de gelmişti, Barış. Kahve falan içiyorduk, oturuyorduk. O ara Mehmet bunları yıkadı, temizledi. O yüzden çekemedim. Şimdi mis gibi yerine yerleştirdi. Vallahi tertemiz oldu. Güzel bakıyor güvercinlere, yalan yok. Şöyle de bakar mısınız? Gerçekten ben de merak etmeye başladım. Buralar içini falan güzelce temizledi. Buraları da yerleştirmiş. Yerleri falan, suyunu falan da yeniledik arkadaşlar. Mis gibi olduk.